Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muffin kalıbında Cocostar'lı pasta yaptım. Bu pasta bildiğiniz Cocostar pastalardan çok farklı. Çünkü bu tarife kendi yorumumu kattım. Bu pastayı yiyenler çok beğendi. Çok güzel dönüşler aldım. Hatta bu pastayı hangi pastaneden aldığımı sordular. Bu beni çok mutlu etti. Bunun üzerine de bu tarifi paylaşmak istedim. Bu tarifi denedikten sonra sizlerin de seveceğini umuyorum. Bu tarifi denerseniz eğer beğenip beğenmediğinizi, görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Şimdi kendi yorumumu kattığım Cocostar'lı pastamıza başlayalım. iki paket kakaolu petibör bisküvi, bir çay bardağı süt, iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı hindistan cevizi, bir paket krem şanti, bir çay bardağı süt, seksen gram sütlü çikolata. Derin bir kasenin içerisine iki paket kakaolu petibör bisküviyi kıralım. Üzerine bir çay bardağı süt ekleyelim. Üzerine de iki yemek kaşığı tereyağını eritip ekleyelim. Son olarak iki yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı şekeri de ekleyip yoğuralım. Yoğurma işlemimiz bittikten sonra sıra ikinci katında. Çırpma kabının içerisine bir paket krem şanti ve bir çay bardağı süt ekleyip çırpalım. Çırptığımız krem şantinin içerisine bir su bardağı hindistan cevizi ekleyip karıştıralım. İkinci katımız da hazır olduktan sonra muffin kalıbının içerisine kağıt muffin kalıpları yerleştirelim. Alt taban için yaptığımız hamurlardan ceviz büyüklüğünde alıp koyalım ve elimizle bastıralım. Bütün hamurları muffin kalıbına koyduktan sonra sarımsak ezmek için kullandığımız sarımsak tokmağının arkasıyla üzerlerine bastıralım. Bastırma işlemimiz bittikten sonra ikinci kat için yaptığımız kremayı muffin kalıbında bir parmak boşluk kalacak şekilde koyalım. Üçüncü kat için çikolatayı benmari usulü eritelim. Çikolata erirken muffin kalıbını buzdolabında soğumaya bırakalım. Sonrasında üçüncü kat olarak erittiğimiz çikolatadan bir tatlı kaşığı ekleyelim. Sütlü çikolatam yetmediği için üç tanesine bitter çikolata eritip ekledim. Son olarak üzerine ben antep fıstıklı çikolatayla süsledim. Dilerseniz siz farklı şeylerle de süsleyebilirsiniz. Çikolatanın donması için de buzdolabında beklettim.
Şimdi de tabaklama zamanı. Tabağımızda süslemeyi ihmal etmiyoruz. Üzerlerine birazcık kakao serpiştiriyorum. Ve porsiyonluk cocostar pastalarımız hazır. Afiyet olsun. Bu tarifimde size hem lezzetli, hem pratik, hem de fırın kullanmadan yapacağınız minnoş pastacıklar yaptım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.